Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karakter çıkınca çıldıran çocukları izleyeceğiz.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi
Benim de videomu beğenirseniz inşallah size de efsanevi verirler.
çıksın.
Bir karakter var artık. Ben gözlerimi kapattım arkadaşlar.
Umarım ses geliyordur.
Bastım. Ya da şu dok şeye kapatacağım. altı beş dört yazan var ya, onu kapattım. iki yüz beş altı, on iki Bo,
Adam altı yazdı bakalım.
on dokuz Bo, yirmi dokuz Rosa, Bull. Karakter çıkmayacak yine değil mi? Shelly. Yine mi karakter yok? O Pem geldi. Vallahi Pem geldi, billahi Pem geldi. Oh arkadaşlar, sonunda bir kart geldi ya.
Tamam, iyiyim.
Görmemiştim orada altı yazdığını. Sonunda be. Sonunda be. Pem geldi be.
Sakin ol adamım.
Vallahi yeter be. Ne zamandan beri şey karakter gelmiyor, karakter gelmiyor. Yeter artık, içim bulan bunaldı ya. Oh be, Pem geldi ya. Vallahi arkadaşlar çok sevindim.
A few moments later.
Bakalım bana ne gülüyor.
O cin geldi. Arkadaşlar cin çıktı.
Cin.
Cin çıktı. Oha, cin çıktı. Bir videoda iki karakter. Arkadaşlar cin çıktı.
Vay be, cin çıktı.
Ciddiyim, cin çıktı arkadaşlar. Oh be. Sonunda bir karakter daha. Kerem çok sevinecek buna.
Şanslısın.
Evet arkadaşlar, cin çıktı.
Aç sen aç. Bismillahirrahmanirrahim. Hızlı açmayacağım.
Hadi canım. Buradan bir efsane ver.
Ah be. Yes!
Oo.
Yes! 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 Spike!
Sakin.
Efsanevi!
Sakin.
Efsanevi! Yes be! Yes!
Çocuklara ücretsiz kutudan akses, ay, efsane falan çıkıyor. Ya da aksesuar. Bize gelince
Yıkarım lan. Bu dünyayı yıkarım.
güç puanı.
Arkadaşlar Spike. Başımıza yıkarım lan bu dünyayı. Spike.
Daha Kodelan diye bir tane bile çıkartamadım ya efsane.
Şaka gibi. Beleş kutudan. Şaka gibi. Arkadaşlar Muhammed'in efsanevisi yok.
Şanslısınız.
Yes. Arkadaşlar geldik. Yine geldik. Şimdi
Reklam çıktı. Hemen.
şimdi ilk açılımı yapıyorum.
Aç bakalım ne çıkacak.
Hadi bismillah. Abi karakter.
Hadi canım sen de.
Ne bu? Leon. Leon geldi. Arkadaşlar Leon geldi. İnanmıyorum, Leon geldi.
İnanamıyorum ya. Büyük kutudan hem de.
Arkadaşlar Leon geldi.
Arkadaşlar böyle çıldırıyorlar ya.
Leon açacağım.
Hem orada arkadaşlar bu serinin yani sevilirse adam çıkartana kadar yemek yiyen insanları da izleyeceğiz.
Şu an benim hiçbir şey umurumda, umurumda değil. Ne çıksın bana ne. Karakter.
Hadi canım sen de.
Mortis. Abi inanmıyorum. Sen şaka yapıyorsun.
Ben de inanamıyorum şu an.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bundan verirsem kendime on beş tokat atacağım.
Bu arkadaşımıza bakalım.
Vermeyecek. Ananı!
Frank sakin, küfür etme.
Abi şunu! Oy! Oha! Süper sana teşekkür ederim.
Mortis çıkmış.
Allah Mortis. Abi gizemli verdi. Oha! Oha!
Mortis iyi karakter ya.
Sevindim. Süper Ender de Ender'den daha iyi en azından. Buradan da çıkmadı. Hadi.
Bundan bir şey çıkmadı.
Çıktı. Oo, efsanevi!
Ve oradan efsanevi geldi.
Efsanevi çıktı lan! Efsanevi çıktı! Efsanevi çıktı! Evet arkadaşlar, efsanevi çıktı Spike. Ee, bunlar e, iyiyiz. Ee,
Yine bir reklam, yine bir reklam.
karakter çıkmasını bekliyordum ama efsanevi beklemiyordum. Çok heyecanlıyım. Şimdi ilk önce bir deneyelim Spike'ımızı. Oo! Gülü gülü
Pardon bilmiyorum ama fark ettiyseniz eski Brawl Stars, eski Brawl Stars oynayanlar bilir.
gülü gülü.
Yani çok önceden.
Hepinize selamlar millet, ben Salih. Bugün Minecraft'ta, ay Minecraft diyorum. Ee, Brawl Stars'da oynayacağız. Gençler karakter çıkmayacak gibi gözüküyor. Çıkarsa bayağı bir şaşırırım. Piper, Piper, Piper. Neyse.
Piper iyi.
Destansı mıydı? Tara mıydı bu? Destansı mıydı? Tara mıydı bu? Ay ya dur dur dur. E, çıldırıyor. Ha, destansı mıydı bu? Evet, destansıydı. Onu aldın mı? Evet kardeşim.
Bakalım bu arkadaşımızın çıkıyor.
Crow mu?
Video kaç dakika olmuş?
Oha!
<clears throat> Bu arkadaşımıza da Crow çıktı.
Arkadaşlar Crow çıktı.
Vay canına.
Onun da efsanevi olmasını istiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar videoda Penny çıkardım.
Oha, Penny çıktı, inanamıyorum. Buna nasıl Penny çıkabilir?
Arkadaşlar, arkadaşlar, ben size dedim arkadaşlar. Ben dedim ki karakter çıkartırım.
Videoya konuk geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de görün.
Ben geldim.
Arkadaşlar Penny çıkarttım. Arkadaşlar Penny'yi çok seviyorum.
Çok büyük bir iş. Tebrik ediyorum. Shelly'ye güç puanı geldi. Ve Tara.
Arkadaşlar bize dükkandaki ücretsiz savaş kutusundan mister P çıktı. İnternet çekmedi. Ben şeyimi değiştirecektim. Hani ekran kartınızı değiştiriyorsunuz ya.
Bir dakika durdurayım.
Bir bir şeyli falan yapıyorsunuz. Biz oradan baktık. mister P çıkmış. Karakterlere geldik. Baktık harbiden mister P çıkmış. İnternet kesildiği için biz görmedik.
Bu anlatışı için Ebru'ya teşekkür ediyoruz. Şarjımız da on beş kaldı arkadaşlar. Ve bundan da Spike çıktı. İnanamıyorum. Oha. Bugün bir sürü kişiye Spike çıktı.
Neyse başlat.
Lan Spike verdi.
Ebrar de merak ediyor arkadaşlar.
Aha. Aha. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. üç yüz kutudan
E kapat bari. Hadi kapat ya. Git kupa kas.
Kal!
Carl, inanamıyorum.
Arkadaşlar Carl çıktı.
Çok büyük bir savaşçı.
Oo! Carl çıktı. Arkadaşlar Carl çıktı.
Carlos'a iniyorlar ya.
Carl çıktı. Üç yazdı. Ha, çıkmadı. Dört tane yazsaydı mı çıkabilirdi? Dört tane yazsaydı.
Mortis. Mortis. Stragen. Stragen öyle.
Mortingen Stragen.
Heh, öyle bir şey.
Mortis! Keşke çıkmayaydı.
Mortis. Mortis.
Mortis. Ring of Dew.
Dur, fark ettim mi arkadaşlar bilmiyorum ama bak ne diyorlar. Keşke çıkmasaydı.
Mortis! Keşke çıkmayaydı.
Keşke çıkmayaydı.
İşte bu. Mortis. Haydi. Mortis be. Helal Supercell. Helal be. Keşke çıkmasaydı.
Süper jel. Helal be.
Helal be Supercell. Mortis be.
Frank çıktı. Derin Frank çıktı. Derin Frank çıktı. Derin Frank. Derin Frank çıktı. Derin Frank. Vurma.
Tükürme.
Derin.
Ne oluyor acaba? Görüntüyü açsalar da görseydik.
Derin Frank Derin.
Hey. Merak ettim. Komedi.
Derin Frank çıktı. Derin gel gel. Derin Frank çıktı. Derin. Derin derin. Derin Frank çıktı.
Öyle konuşma, sarhoş olmuş gibi, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Derin Frank çıktı. Rüyamda görmüştüm lan çıkacağını. Rüyam yer.
Bu videoyu izliyorsan selam. Peki sana bir sorun var. Bu video ne kadar izlenecek? Bunu da rüyanda gör bakalım. Şimdi devam edelim. İki dakika sıkıntı çıktı. Hı.
Evet. Ben telefonu elime almayı üstlendim. Yani artık telefon bende. Alamaz abim. Sesi niye kıstın?
Ya sen yap.
Yapma. Abi yapma. Tara çıktı. Abi. Abi inanılmaz.
Arkadaşlar ben Tara'ya değil iki tane bonus olmasına sevindim.
Gece olduğu için bağıramıyorum. İnanılmaz Tara çıktı.
Neyse arkadaşlar, ee, çok izledik. O zaman burada videoyu bitirelim. Abone olun.
Like atmayın.
Like atın. O zaman burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.